Şimdi de Beşiktaş'ın transferdeki nabzını tutmak üzere kameralarımızı yine İstanbul'a çeviriyoruz ve sözü TRT Spor muhabiri Mustafa Korkusuz'a bırakıyoruz.
Evet, teşekkürler Cansu Canbaz. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum sizlere. Artık kış transfer döneminin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son saatler olduğunu ifade edebiliriz. Yaklaşık 11 saat kaldı ve Beşiktaş bu süreçte oldukça hareketli günler, oldukça hareketli saatler geçirdi ki hala da siyah beyazların sıcak saatler içerisinde olduğunu ifade edebiliriz. Özellikle kaleci transferinde Beşiktaş arayışlarını ve çalışmalarını sürdürüyor. İlerleyen dakikalarda bu konuyla alakalı da gündemle alakalı da yorumlarımızı yapacağız. Dilerseniz şöyle bir devre arası transfer dönemini toparlayalım. Siyah beyazlılar adına Beşiktaş'ta 6 oyuncu şu ana kadar kadroya dahil edildi. 7 oyuncuyla yollar ayrıldı. Yasin Özcan siyah beyazların ilk transferi oldu. Aston Villa'dan geldi genç futbolcu ki Tammy Abraham'ın ayrılığında yapılan anlaşmayla alakalı bir gelişmeydi bu Yasin Özcan hamlesi. Ardından Kristjan Asllani geldi siyah beyazlara. 6 numara ve 8 numara pozisyonunda oynuyor Arnavut futbolcu. Torino'dan transfer edildi. Aslında bonservisi Inter'de, sezon başında Inter'den Torino'ya kiralanmıştı. Torino'daki kiralık sözleşmesi feshedildi ve 6 aylığına kiralık olarak Beşiktaş'a geldi Kristjan Asllani. Satın alma opsiyonu mevcut. Zorunlu satın alma opsiyonu değil. Beşiktaş'ın inisiyatifinde bu opsiyonu kullanıp kullanmamak 11 milyon euro seviyelerinde bir satın alma opsiyonu olduğunu ifade edelim Asllani'nin ve ardından yine Beşiktaş Göztepe'den Olaytan'ı transfer etti. Siyah beyazlılar Göztepe'nin 10 numara pozisyonunda oynayan Olaytan ismini kadrosuna kattı. Ardından siyah beyazlar Güney Koreli Oh Young-yu ismini transfer etti Genk'ten. Agbadu bu sabah saatlerinde İstanbul'a geldi. Az önce açıklamalarını aktardık ki Beşiktaş'ın 62 gündür yaklaşık görüştüğü, kadrosuna katmak istediği isimlerden birisiydi. Emmanuel Agbadu bu sabah saatlerinde İstanbul'a geldi ve saatler 15.15'i gösterdiğinde ise Murillo'nun, Beşiktaş'ın yeni sağ bekinin Atatürk Havalimanı'nda olmasını bekliyoruz. Dediğimiz gibi 6 isimle anlaştı şu ana kadar siyah beyazlar. Dilerseniz yayında olduğum için sıcak gelişmeyi önden hazırlayamadım. Bunu da sizlere aktarayım. Beşiktaş, şu anda gelen bilgiyi söylüyorum sizlere. Beşiktaş Roma forması giyen, sıcak bir gelişme bu. Altını çizerek söylüyorum. Sıcak bir gelişme, şu an yaşanan bir gelişme. Beşiktaş Roma forması giyen Devis Vasquez'i, Kolombiyalı kaleciyi İstanbul'a getirmek için çalışıyor. Şu dakikalarda sıcak bir gelişme olarak bunu aktarabiliriz. Son dakika bilgisi olarak bunu ifade edebiliriz. Beşiktaş Roma forması giyen Devis Vasquez, Kolombiyalı kaleci. Siyah beyazlar bu transferi noktalamak istiyor ve gün içerisinde noktalaması muhtemel. Dediğimiz gibi 27 yaşında Roma forması giyiyor. Kolombiyalı kaleci 1.95 boyunda Devis Vasquez, siyah beyazların transferde şu an itibariyle kaleci bölgesinde bir numaralı adayı ve Beşiktaş Devis Vasquez'i İstanbul'a getirmek için çalışmalarına başladı. Gün içerisinde Kolombiyalı eldivenin İstanbul'da olmasını ve Beşiktaş'a resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. Tekrar edelim izlemeyenler için. Dediğimiz gibi yayında yakalandık sıcak gelişmeye. Tekrar tekrar aktaralım sizlere. Beşiktaş Roma forması giyen Devis Vasquez'i, Kolombiyalı eldiveni kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Oyuncu için uçuş programı oluşturuluyor ve şu anda İstanbul'a getirmek için uğraşıyor siyah beyazlar ve gün içerisinde İstanbul'a gelmesini Devis Vasquez'in, Kolombiyalı kalecinin ve Beşiktaş'a resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. Bunu da sıcak gelişme olarak sizlere aktaralım dilerseniz. Yayında olduğumuz için dediğimiz gibi sıcak gelişmeyi önceden hazırlayamadık. Aktarmış olalım sizlere Devis Vasquez isminin Beşiktaş adına şu anda bir numaralı kaleci adayı olduğunu ifade edebiliriz ve siyah beyazlar oyuncu için uçuş programı oluşturuyor ve kısa süre içerisinde İstanbul'da olacak ve sağlık kontrollerinin ardından resmi sözleşmeye imza atacak. Bunun altını çizmekte fayda var. Tabii önemli isimlerle de yollar ayrıldı bu süreçte siyah beyazlarda. Biraz geri dönecek olursak Tammy Abraham, Rafa Silva, Demir Ege Tıknaz, Gabriel Paulista, Svensson, Mert Günok ve Jurasek isimleriyle bu dönemde, kış transfer döneminde yollar ayrıldı. Yayınımızın başında Beşiktaş şu ana kadar 6 isimle anlaşma sağladı demiştik. Fakat siyah beyazların şu an itibariyle bu sayının 7 olmasının çok yakın olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş Roma forması giyen Devis Vasquez'i ekranlarda görüyorsunuz. Kadrosuna katmak için girişimlere başladı ve siyah beyazlar oyuncuyu İstanbul'a getirmek için hazırlıklarına başladı. Sağlık kontrollerine girecek ve ardından resmi sözleşmeye imza atacak, bir aksilik yaşanmaması halinde bunun da altını çizmekte fayda var. Kiralık olarak forma giymesini bekliyoruz Beşiktaş'ta. Devis Vasquez'in sıcak bir gelişme olarak hem sizlere hem de izleyicilerimize aktarmış olduk. Aslında kaleci transferinde Beşiktaş birçok adayla görüştü sezon başından bu yana. Son olarak şunu aktarayım. Milli kaleci Altay Bayındır'la siyah beyazların bugün sabah saatlerine kadar bu transfer için çaba sarf ettiğini ifade edebiliriz. Manchester United forması giyen Altay Bayındır için bu sabah saatlerine kadar Başkan Serdal Adalı İngiliz temsilcisiyle görüşmelerini sürdürdü. Fakat siyah beyazlar bu transferi noktalayamadı. Orada şöyle de bir durum var. Manchester United'ın kaleci rotasyonu çok da geniş değil.
Ve bu nedenle İngiliz temsilcisi Avrupa'da da transfer döneminin kapanması nedeniyle Altay Bayındır'ı bırakmaya çok da sıcak değildi. Fakat bu sabah saatlerine kadar bu görüşmelerin devam ettiğini ifade edelim. Altay Bayındır transferi gerçekleşmedi ve yayında ifade ettiğimiz gibi sıcak gelişmemiz ekranlarda. BEŞİKTAŞ şu anda Devis Vasquez'i kadrosuna katmak için girişimlere başladı ve oyuncunun kısa süre içerisinde İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Bir aksilik yaşanmaması halinde ve sağlık kontrollerine girerek resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. Kiralık olarak BEŞİKTAŞ forması giymeye çok yakın Kolombiyalı eldiven diyelim Cansu Canbaz. Eğer varsa sizlerin sorusu alalım, yanıtlayalım, yoksa sözü yeniden sizlere bırakalım.
En sıcak gelişmeyle birlikte teşekkür ediyoruz biz de sana Mustafa. Yine bağlanmayı sürdüreceğiz elbette. Evet değerli izleyenler, Beşiktaş'a dair şu anda en sıcak gelişme, kaleci bölgesinde bir transfer olacak mı olmayacak mı? Panik transferi yapmayacağız demişti Sayın Başkan Serdal Adalı. Ama arka arkaya peş peşe çok önemli transferlere imza attı ki işte kaleci transferinde de artık sona gelindi. Mustafa'nın da bahsettiği gibi kaleci bölgesinde şu anda tek bir aday var. O da Roma forması giyen Devis Vasquez. Şu anda görüşmeler sürüyor. Son dakika bilgisi şöyle, gün içinde temaslar dediğimiz gibi devam ediyor. Eğer güzel gelişme olursa BEŞİKTAŞ adına İstanbul'da olmasını gün içerisinde ve de resmi sözleşmeye imza atmasını bekliyoruz. BEŞİKTAŞ dediğimiz gibi şu anda tek kaleci olarak tek aday Roma forması giyen, kaleci bölgesinde Roma forması giyen Devis Vasquez, sıcak gelişme olarak onu da sizlerle paylaşalım. Şimdi dünün